Merhaba Para Bilgi kanalı izleyicileri. Selamlar, saygılar. Evet, yeni bir kamu aydınlatma platformu haberiyle e, Para Bilgi kanalı olarak karşınızdayız. Saat sıfır dokuz otuz dörtte endeks açılmadan önce kamu aydınlatma platformuna bildirilen bir haber. Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan. Evet, Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı yapmış olduğu yeni kira sözleşmesi, sözleşmeleriyle ilgili geniş çaplı bir kamu aydınlatma platformu bildirildi. Fakat hissenin durumu bugün baktığınız zaman endeks üstü bir kayıp gözüküyor arkadaşlar. Bunu da birazdan sizlere göstereceğim. Evet, Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın özel durum açıklaması, yenilenen kira sözleşmeleri, güncelleme mi? Evet, hayır diyor. Düzeltme değil, ertelenmiş bir açıklama ama hayır. iki bin yirmi iki yılı Mart ayında depo kiralama konulu özel durum açıklamamıza bir yıllık süre ile kiraya verilen depolarımızın kira süreleri o tarihte yapılan sözleşmeler geliri otomatik olarak bir yıl uzamış olup on iki aylık ortalama TÜFE artış oranı, kanuni artış oranı dikkate alınarak yeni kira tutarları aşağıdaki gibi olmuştur. Adana ilçesi Seyhan Adana ili Seyhan ilçesindeki Mesan Yapı İnşaat Nakliye Turizm Taahhüt Ticaret Sanayi ve Anonim Şirketi'ne verilen bin metrekarelik depo, üç bin yedi yüz yetmiş yedi metrekarelik depo ve bin metrekarelik ofis ve üç yüz altmış metrekarelik depolama alanı ile yıllık iki yüz on bin lira artı K D V kira bedeli alınacaktır. İkincisi İstanbul ili Tuzla ilçesindeki bir mekan için Toyota'ya kiralama bedeli olarak yıllık on altı milyon iki yüz doksan bin Türk lirası artı K D V kira bedeli alınacaktır. Üçüncü olarak Adana ili Sarıçam ilçesinde kiracı olarak bulunan CarrefourSA'dan e, yıllık on bir milyon yedi yüz yirmi dört bin lira artı K D V kira bedeli alınacaktır. Dördüncüsü Ankara ili Kahramankazan ilçesinde bulunan yine CarrefourSA Sabancı Ticaret Sanayi Anonim Şirket Ticaret Merkezi Anonim Şirketi'nden yıllık sekiz milyon dokuz yüz yetmiş üç bin dokuz yüz Türk lirası artı K D V kira bedeli alınacaktır. Yine Kocaeli ili Çayırova ilçesinde bulunan CarrefourSA kiracısı olarak bulunduğu merkez içinde yıllık kırk beş milyon üç yüz seksen altı bin dört yüz altmış Türk lirası kira ödeyecektir. Yine İstanbul ili Esenyurt ilçesinde bulunan kiracı olarak CarrefourSA'nın bulunduğu mekan içinde arkadaşlar yıllık otuz dört milyon otuz dört bin yedi yüz Türk lirası kira alınacaktır. Samsun ilinde yine CarrefourSA'nın kiracı olarak bulunduğu mekandan da yıllık sekiz milyon altı yüz seksen dört bin T L kira bedeli alınacaktır. İzmir ilinde yine CarrefourSA'nın kiracı olarak bulunduğu mekandan da yıllık on üç milyon üç yüz doksan sekiz bin sekiz yüz kırk T L Türk Lirası artı K D V kira bedeli alınacaktır. dokuz Antalya ilinde de aynı şekilde Carrefour sahanın kiracı olarak bulunduğu mekandan da yıllık on sekiz milyon dört yüz iki bin Türk Lirası artı K D V kira alınacaktır. Bütün bunların noter onayları olduğu ve kira artışlarının kanuni olarak düzenlendiği Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı tarafından kamuyu aydınlatma platformuna bildirilmiş arkadaşlar. Ee, yaklaşık baktığınız zaman şöyle bir yüz elli yüz altmış milyon liralık bir kira sözleşmesini bildirmiş oluyor. Bu yılki kira sözleşmeleri olarak, depo kira sözleşmeleri olarak Reysaş Gayrimenkul e, Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi. Fakat hisse arkadaşlar bugün KAP bildirisi olarak sabah saatlerinde bu haber KAP'a bildirilse de hisse bugün yüzde üç nokta on dokuz gibi bir değer kaybetti ve on iki lira on dört kuruştan kapattı. Ee, endeksin satış baskısı yediği bir günde bir nokta altmış beş endeks değer kaybederken Reysaş Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nın üç nokta on dokuz oranında değer kaybetmesi düşündürücü. Ee, yani yatırımcılar bu KAP bildirisini pek dikkate almamışlar ve belki de bu kiralama bedellerini düşük bulmuş da olabilirler sevgili arkadaşlar. Lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak düşünmeyiniz. Bize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı günler diliyorum.